Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Trendyol birinci Lig'de sekizinci haftada pazar akşamı oynanan Amedspor, Esenler Erokspor maçının sonucunu Furkan'la beraber özel olarak değerlendireceğiz. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
İstanbul ekibi çok sansasyonel bir skorla Antalya deplasmanından ayrıldı.
Aynen.
Antalya diyorum çünkü maç Antalya'da oynandı.
Evet.
Maalesef Amedspor'un stadındaki zemin sıkıntısı devam ettiği için Hamza Çatakovic'in üç golü, ayrıca Nurullah'ın da ilk gol kendi kalesine yazıldı biliyorsun maçta.
Hı hı. Evet.
Ee, orada Nurullah'ın da hatası vardı. Zaten konuşuruz bu arada onu. Hani ben burada bir giriş yaptım ama ben bir hatırlatmaları yapayım.
Evet. Tabii.
Ardından maçın sonucunu seninle hemen değerlendirelim. İzleyicilerimizi ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar nokta com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamızdır. Kanalımıza abone olun, videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Instagram, Twitter ve Facebook'tan Spor Trivela hesaplarını takip edin diyelim. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben de öncelikle videomuzu izleyen herkesten kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeniyorum ve e, sona kadar izleyip paylaşmalarını bekliyoruz.
Tabii.
E, maç Antalya'da oynandı dediğin gibi ve e, Amedspor bu durumu zaten çok yakıyor.
Doğru.
Çok etkiliyor bence. Çok da fazla bir taraftar yoktu zaten biliyorsun Antalya'da. E, Erokspor'da çok net bir şekilde maçı kazandı. E, ben de zaten e, gollü maç bekliyordum. Ama Ahmet'ten de gol bekliyordum.
Evet.
Ahmet gol atamadı. Tek taraflı Erokspor golleri geldi karşılaşmada.
Maçın hem pazar akşamı oynanması hem de Antalya'da oynanması bence az seyirci olmasına neden oldu. Çünkü pazartesi iş günü.
Tabii. Hı hı.
Şimdi pazar günü oraya gidip insanlar pazartesi sabah işe gidecekler. Nasıl dönecekler Antalya'dan? Ne diyorsun?
E sen Diyarbakır'dan geldiler diyorsun. Ama bence Diyarbakır'ın dış...
Hani Diyarbakır'dan zaten kimse kolay kolay gelemez bence. Çünkü pazartesi işleri var insanların sabah.
Aynen.
E Antalya'ya gidecekler atıyorum. Akşam maç yirmi birde bitiyor, on dokuzda başladı.
Aynen.
E oradan belki uçak bile yoktur o saatte.
Tabii.
Hani çünkü bazı illerimizde her gün uçak olmuyor her yere.
<laughs> Diyorum ya çok... Evet.
O yüzden diyorum.
Bir de zaten dediğim işte nokta oydu. Yani Amedspor'u bu stat noktası çok kırıyor, yoruyor, zorluyor yani.
Doğru. Ersun Hoca da kırıyor üstüne maalesef.
Evet, Ersun Hoca çok kötü durumda zaten.
Yakıyor.
Biz o yüzden Yeni Malatyaspor maçından sonra söyledik.
Hani
O yenilen iki gol büyük bir mesajdı. Bak dört tane yedim burada da işte.
Bir de bizim söylememiz gereken şeyleri Ersun Hoca söylüyor.
Evet.
Mesela dün Ersun Hoca maçtan sonra dedi ki rakibin hızı dedi bizi yaktı dedi.
E, hızlı zaten.
Hocam onu zaten hani sizin bilmeniz lazım ekibinizle beraber. Ona göre önlem almanız lazım.
Aynen maçta hiçbir rakibi çalışmıyorlar. Şu adam hızlı.
Hani aynen.
Biz mesela Mame Faye'yi söyledik maçtan önce.
Hani onu Amedspor taraftarları bir de biz söyleyebiliriz. Çünkü biz hani e, burada program yapıyoruz. Taraftarlar da kendi görüşlerini belirtiyor. Ama maç dört sıfır bittikten sonra bunu Ersun Hoca'nın ve ekibinin söylemesi pek mantıklı gelmiyor bana yani. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Mesela Oscar Pinchi'yi söyledik. Biliyorsun. E ne oldu? İlk golde attı işte. Gerçi Nurullah yazıldı gol ama Oscar Pinchi.
Ama Pinçi attı normalde. Evet, ona Nurullah'a yazıldı.
Ya Oscar Pinchi'ye dikkat edin dedik. İyi dedik. E, Mame Faye'yi söyledik bu sene oynadı. Her maçta hatta Galatasaray hazırlık maçında attığı golü bile söyledik geçen hafta.
Erokspor'un ilk haftalarda kötü olduğu dönemde bile en iyi oyuncusu Faye'ydi zaten.
Evet, Faye'ydi. E şimdi daha takımda kuvvetlenince Faye'nin bu sefer yanında da oyuncular oldu. Hamza Çatakovic, Ryan Jack.
Jack.
İşte baktığımız zaman da Oscar Pinchi.
Doğru.
Gayet iyi oynuyorlar. Geriden Layne iyi oyun kuruyor.
Alper Karaman'ın on bire girmesi de Erokspor için olumlu oldu.
Söyledik zaten. Aynen Alper Karaman on bir oynamalı diye. E, Mehmet Altıparmak da gördü nasıl bir on birle e, çıkması gerektiğini. O, o e, ilk on biri de zaten sahaya yansıtıyor ve maçları kazanmaya başladı.
Doğru.
Erokspor bir anda playoff'un içine gelecek neredeyse. Bir puanlık fark var. Zirveyle dört puan.
Erokspor isterse bu ligden çıkma şansı yüksek. Maddi olarak rahat bir takım, güçlü bir takım.
Hı hı.
Devre arası gider gene böyle yabancılar alır.
Evet.
Çıkabilir yani. Çünkü Erokspor çok güçlü bir takım maddi olarak ve rahat bir takım şey olarak.
Evet.
Oyuncuların üstünde baskı yok. Yüksek primler verebilecek de bir takım Erokspor.
Hı hı.
Hani maçlarda falan böyle oyunculara. O yüzden rahat bir takım.
Hı hı.
Ryan Jack gibi merkez orta saha oyuncusu Süper Lig'deki birçok takımda yok. Şu an koy Ryan Jack'i Samsunspor'da falan on birde oynar öyle futbolcu.
Tabii tabii. E, tabii iyi oyuncu.
Rizespor'da, Hatay, Kayseri hepsinde on bir oynar.
Aynen. Peki Jair'in yedek kalması için ne düşünüyorsun?
Ryan Jack çok üst düzey futbolcu. O normal bence. Alper Karaman iyi oynuyor.
Hı hı.
Tamam mı? Hani şu an Alper'i kesmek haksızlık olur. Jair biraz bekleyecek. Bir de Jack Jair'den çok üst oyuncu.
Kim?
Jack Jair'den.
Jack de Jair zaten çok farklı özelliklerdiler.
Hem o var. Ben sana bir şey diyeyim mi? Erokspor'da transferleri kim yapıyor? Bilmiyorum ben. Sen biliyorsundur belki.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam
Söyle söyle söyle.
Ryan Jack'i kim getirdiyse helal olsun Türkiye'ye, bir alt lige.
ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Ryan Jack buraya çok fazla oyuncu.
Hı hı.
Adam futbolcu yani.
Aynen.
Maçı izlerken adama bakıyorsun, adam resmen bağırıyor. Ben topçuyum kardeşim diyor yani.
E zaten söyledik geldiği zaman Jack çok iyi transfer. Şu an Kocaeli, Iğdır hepsini oynatırız demiştik.
Rangers bu adamı nasıl bıraktı ben anlamadım. Rangers büyük enayilik yapmış, ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Yapmış değil, yaptı zaten.
Bu adam İsko...
Biliyoruz yani adamı.
Ya aynen hani bıraktığı için diyorum. Bu adam İskoçya Ligi için var ya.
Hı hı.
Çok üst düzey adam yani. İskoçya Ligi lig falan değil biliyorsun, iki tane takım var.
Kesinlikle.
Bir de Aberdeen iyi bu sene.
Celtic Rangers. Hı hı.
Önüne geleni yeniyor.
Şu ana kadar bu adamı Rangers nasıl bıraktı ya?
Aynen.
Ben anlamadım. Kendi gitmek istedi herhalde.
Hı hı.
İlginç bir durum var.
Farklı deneyim yapmak, yapmak istemiş olabilir. O zaten bizi ilgilendirmez.
O da olabilir.
Önemli olan burada mı burada.
Ama buraya gelmesi iyi oldu.
Burayı yorumluyoruz.
Burada kanlı canlı izliyoruz.
Erokspor gayet iyi transfer yaptı.
Kesinlikle.
Zaten kadroya baktığımız zaman da, da hoca da artık yavaş yavaş ilk on birini oturttu. Ben sana söyleyeyim. Yani belli noktada en azından şu anda bu takımda sekiz tane falan adam oturdu ilk on bire. Net olarak.
Burada sen sekiz adam dedin ya mesela.
Hı hı.
O diğer üç kişi kim olabilir oturmayan atıyorum.
Furkan Orak derim.
İyi oynuyor ama ya genç oyuncu.
Yani biraz da belki şeyi söyleyebilirim.
Kimi?
Ee, Enzaba'yı söyleyebilirim. Çok performansı iyiydi. Biraz saatli bomba gibi duruyor. Bir de ben e, sana şöyle söyleyeyim. Diğerini aslında çok söyleyemiyorum. Kaleci derim de yani kaleci kesmez o yüzden.
Ekrem. Enzaba'nın oyun stili riskli değil mi?
Aynen. O yüzden saatli bomba dedim ya.
Katılıyorum sana. Peki Amedspor bunu niye hiç kullanamadı?
Hani her an her şey yapabilecek noktada.
Aslan Balonga gibi bir forvetim var.
Rakibi çalışmadılar ki işte. Hocanın söylediği nokta o işte diyor ya. Ne demişti?
Hoca dedi ki rakibin hızı dedi bize acı verdi dedi.
He. E sen adamın hiçbir şeyini çalışmazsan. Şimdi Ekrem yan toplarda çok kötü mesela.
Ekrem çok da top sektiren bir kaleci.
Aynen. E işte baktığın zaman da yine Enzaba saatli bomba. E Mamefa'ya hızlı oyuncu. Sen onun önüne bir tane adam ver önüne yanına.
Tabii.
Bir tane daha adamla kapat. Belki iki adam birden ver. Bak bakayım gidebiliyor mu?
Bir de Mamefa'ya karşısında göbekli Ömer Bayram'ı bulunca bayram etti.
Aynen.
Ömer Bayram'da göbek var ya, profesyonel futbolcu hiç çalışmıyor mu?
Evet.
Merak ediyorum Ömer Bayram. Vallahi sende bende göbek yok, Ömer Bayram'da göbek var ya. Biz hani ben haftada arada halı sahaya gidiyorum böyle.
Hı hı.
Sen yıllardır oynamıyorsun adeta.
Aynen.
Ömer Bayram salona giriyor, çalışmıyor mu mesela? İdman yapmıyor mu? Göbek var ya, profesyonel futbolcu.
Onu, onu geçtim. Hocalar hiç mi görmüyor seni bu halinle? İşte şu kadar kilon fazla, yağın fazla, şunu yap bunu yap demiyorlar mı mesela?
Çünkü biliyorsun takımlarda her türlü sistem var, makineler var, oyuncuyu sokuyorsun, biyolojik yaşı çıkıyor, işte vücuttaki yağ oranı, kas oranı, işte her şey çıkıyor.
Aynen. Hı hı.
Hatta bazı takımlarda özel makineler var. Oyuncunun kondisyonunun yüzde kaç olduğunu bile gösteriyor. Ona göre maça çıkarmıyorlar adamı.
Aynen. E tabii ki.
Rotasyon yapıyorlar. Ömer Bayram'ın bu durumunu kimse görmüyor mu yani? Ömer Bayram göbekli oynuyor ya.
Hı hı.
Hani veteranlar var ya.
Aynen öyle. Hı hı.
Ömer Bayram şu an o durumda fizik olarak nasıl profesyonel seviyede maça çıkıyor?
Kesinlikle.
Ve birincilik bu sene tarihin en zor birinci ligi ya.
Evet. Bir de şunu anlayamadım.
Açık ara.
Ersun Hoca bir türlü ilk on bire oturtamadı. Sinan Kurt bu maçta yine ilk on bire girdi. kırk altıda oyundan çıkarttı. Ondan sonra işte Enkulu devrede oyundan çıktı mesela baktığımız zaman da.
Doğru, o çıktı.
E onun dışında yine zaten biz burada bas bas bağırdık. Malatya maçını ölçü almayın. Herkes uçtu kaçtı. Yok bu ligin oyuncusu. Yok işte muslukları açtı Lorenzo diye. Ben Hasan Bolonga çok iş yapar dedim. Adam gol attı halde hiçbir tane golünü söylemedim o gün. Sonunda gol attı, şunu yaptı, bunu yaptı diye. Çünkü Malatya'ya karşı herkes gol atar.
Malatya'ya karşı senle ben sahaya çıksak yanlışlıkla gol atabiliriz.
Aynen. Yani o yüzden şu anda Amedspor'un yaz transfer döneminde kurmuş olduğu kadronun yüzde doksan beşi çok çok yanlış transfer.
Acı gerçek.
Bunu bas bas bağırdık burada, söyledik yani.
Peki elde bu kadar para varken niye kullanılamadı ya?
E zaten futbolu elinde paran olur.
Gö- gören göz farklıdır. Yapamazsın, yanlış yaparsın. Bir de gözün çok iyidir. Çok iyi anlarsın futboldan. Paran olmaz, yapamazsın. Amedspor'un birinci şık işte.
Erzurum daha az parayla gitti, Krakiota'yı getirdi mesela.
Ben şimdi Kraküt'e bu kadar övdüm. Bu kadar iş yapar dedim de niye Kasıbı'ya kötü dedim? Kraküt'ün yaptıklarını görüyoruz.
Adam Iğdır maçını aldı. Sen bana o maçı alacaksın zaten. Malatya maçını bana alsan ne olur, almasan ne olur?
Aynen. Malatya herkes yenecek bu ligde şu anda.
Aynen.
Herkes yenecek.
Malat Malatya'yı yenmek olay değil. Yenmemek olay.
Yer, iki gol yersen olay.
Aynen, ya da o olay.
O gün ne dedik? İki gol yedin ya, bak bu büyük bir soru işareti, sıkıntı yaratır dedik. Bak dört tane yedin. Oradan gel, bu dört golün şeyi oradan geliyordu zaten, belliydi.
Doğru.
Sen Malatya'dan iki gol yiyorsun ya.
Maalesef.
Bir de hocanın değişik bir tercihleri var.
Aynen öyle.
E, atıyorum bir oyuncu giriyor. Kanat forvette oynuyor. Forvet giriyor, kanatta oynuyor. Stoper oynuyor, oyuna giriyor.
Dün Lovric olduğu gibi mesela.
Aynen. Lovric bunu şeyde de oldu.
Aslan Balonga'yı çıkardı. Lovric'i aldı hoca. Bir de şöyle bir şey de var hani baktığımızda Amedspor'a. Yani takımın kondisyonunu ben çok kötü görüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Bu ligde diğer takımları da izliyoruz.
Hı hı.
Mesela ben Erzurumspor'a bakıyorum. Karagümrük'e bakıyorum. Manisa'nın harcadığı para para değil bu sene.
Hı hı.
En az harcayanlardan biri. İlk dörtteler. Ümraniye'ye bakıyorum. Deli dolu bir futbol oynuyorlar. Ha, çok gol de yiyorlar ama yani hızlılar, tabanca gibiler.
Hı hı. Göze hoş gören futbolları var.
Ama Amedsporlu oyuncuları sanki böyle arkadan falan biri tutuyor ki. Mesela burada atletik siyahi futbolcular var.
Hı hı.
Traore gibi, Hasan Balonga gibi. Ama bu adamlar da gidemiyor yani. İlginç bir durum var.
Aynen.
Hani şimdi Bolu maçını ben burada futbola hiç girmedim. Çünkü o gün öyle bir rezalet bir zemin vardı ki hiç kimseye eleştiremezdim.
Ben girdim biliyorsun.
Adamın hakkına girerim diye düşündüm kendi açımdan.
Çünkü aynısı devam ediyor. Biliyorum.
Ama evet, şimdi tam onu diyecektim. Antalya stadının zemini iyiydi.
Yani orada o bir bahane olmamalıydı çünkü oyuncular hep öyleydi çünkü.
Ama bu oyuncular sanki böyle arkadan biri tutar gibiler yani dün de Antalya'da da. Ha burada zemin iyi. Şimdi ben artık burada oyun, ekibi eleştiririm çünkü bu takım idmanlarda ne yapıyor derim ki Erok kadroyu daha geç kurdu. Mehmet Altıparmak Hoca takımı hazırlamış.
Daha iyi transferler yaptı bir de.
Hem o var hem de geç kuruldu. Erok'un adamları geç geldi biliyorsun. Biz Bolu'ya kampa gittik.
Evet.
Erok on üç kişiyle idman yapıyordu. Furkan orada şahit.
Aynen. Bir yabancılardan bir Faya vardı.
Bir de Layne.
Bir de Line vardı. Başka yoktu.
Bir de Oğuz'la Mücahit yenilerden biliyorsun.
Yok, yabancılardan bahsediyorum.
Yok yani bir de onları ekleyeyim yenilerden.
Tabii.
Geçen sene ikinci ligden kalan oyuncularla idman yapıyorlardı.
Aynen. Maksut falan vardı biliyorsunuz ama Maksut sonra gitti Elazığ'a.
Tabii tabii. Onlar hatta gitmeyi bekliyorlardı biliyorsun.
Hı hı.
Oyuncular gelsin ben de aynen e, o da yeni gelmişti, kiralık gitti.
Çağatay Yılmaz bile Erok'taydı o zaman. Karşıyaka'ya gitti işte.
Hani şunu demek istiyorum. Amedspor Erok'tan daha önce kuruldu, hazırlandı kadro. Ama sanki Erok daha geç kurulmuş.
Ama üç dört hafta önce ne söyledik?
Şey daha önce kurulmuş gibi.
Ersun Yanal kampta çalıştırmamış takımı dedik. Biz bu fizik kondisyonu daha birinci hafta gördük ve söyledik programda.
Ersun Hoca bir de hep bahane üretiyor. Yani az önce şimdi biz Samsunspor'u konuştuk mesela. Tahtası kapalı. Hocası bir kere bahane üretmedi dedik sezon başından beri.
Hı hı.
Ama Ersun Hoca sürekli zaman verin. Hani zaman istiyor.
Bilmiyorum, ne düşünüyorsun?
Ne zamanı? İlk devrenin sonu geldi. Yarısı bitti ya. Neyin zamanı yani?
Evet doğru. Ee, devrenin sekiz maç oldu.
Yarısı bitti.
Aynen milli aradan sonra dokuzuncu hafta tam yarı bitiyor. Doğru diyor.
Evet.
Evet. Yok tam ya yarıya ya geldik işte aynen doğru.
Bitiyor işte ya. O maç oldu mu yirmi oluyor zaten.
Ve e, yani Amedspor'da hiç kondisyon, mesela Amedspor hiç böyle vura vura kıra kıra top oynamıyor.
Ve bir tane mini maç arası geçirdik bu arada. Hat, bu da iki olacak.
Bu da iki olacak.
İşte on hafta diyelim hatta.
Hatta üçüncü de gelecek he. Kasım ayında üç de var.
Tabii. O yüzden yarısı oldu yani her türlü.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ersun Hoca böyle devam ederse maalesef üçüncü milli arayı göremez gibi duruyor.
Hı hı.
Çünkü takımda şey yok.
Maç zaten çok zor ama Spor'un biliyorsun şeyden sonra, milli maç arasından sonra.
Hmm, ne derler?
Gençlerbirliği Ankara'ya gidiyorlar.
Kolay maç yok ki zaten bu sene.
E, söylüyoruz zaten.
Bir Malatya maçı kolay, bir de Adana çok kötü. Maalesef Sakaryaspor'un kadrosu o kadar kötü değil. Hani gene bir belli adamlar var ama şu an buhrandalar. Bu sene zaten ligin en zor senesi. Bak biz biz bizim bu sene en uzun süren programlarımız birincilik programları.
Son on yılın en zor ligi diyoruz zaten.
Neden? Çünkü görüş belirtmekte en çok zorlandığımız maçlar birincilik.
Ve çok atraksiyon da oluyor.
Çünkü banko maç yok.
Aynen.
Hani atıyorum iddia yapan, tabii iddia yapan birisi gelse bize dese ki işte siz bu ligi çok yakından takip ediyorsunuz, bana üç maç ver dese ben birincilikten banko maç söyleyemem.
Bir Malatya maçını az konuşuyoruz biz. Hı hı.
Geçen biri bana bana yazanlar oldu D M'den cumartesi akşamı, izleyicilerimiz falan. İddia oynayanlar falan olmuş ikinci lige. Dediler ki beyaz ve şey ikinci ve ikinci ligde dediğiniz tüm görüşler geldi. Biz iddia programı değiliz. Yani görüş belirtiyoruz. Oynayanlar var. Hepsi düz bitti. Ben de yazdım ki onlara aynen düz bitti maçlar diye. Ama bak birinci ligde mesela dün Keçiörengücü favoriydi Pendik'e karşı. Pendik çok daha iyi oynadı.
Aynen.
Çünkü takımların çoğu iyi. Sıkıntılı maçlar. Yani amiyane tabirle banko maç yok bu ligde.
Biz zaten şu ligde hani bir maça şu takım kazanır derken, yani en kötü kaybetmez derken veya kazanır derken zaten zor olduğunu söylüyoruz.
Tabii aynen.
Ama ikinci ligde mesela e, yine zorlu maçlar oluyor ama belki biraz daha bir tık güvenebiliyoruz. Diyebiliyoruz yani şu maçın kazanma ihtimali yok. Mesela Beykoz'a dedik Trabzon'u yener üç iki yendi.
Tabii. Ki o maçta nasıl maç oldu?
Aynen bu ligde de sadece Malatya'nın rakiplerine net kazanır diyoruz. Diğer maçlarda diyemiyoruz.
Biraz da Adana'yı diyoruz ha, biraz da.
Mesela Ankaragücü Adana maçına ben şaşırmadım.
Evet doğru. Ben orada Ankara, Adana'nın durumundan Ankara Gücü dedim. Beni yanılttılar.
Ankara Gücü de kötü çünkü.
Yani beni yanılttı.
Yani belli noktalar var. Bu lig zor.
Doğru.
Yani sıkıntılı.
Bu mesela geçen sene bu lig zayıftı.
Kafa kafa gidecek. Evet.
Tahtası kapalı üç takım vardı.
Hı hı.
Aşağıda Tuzla, Urfa kötü durumdaydılar. Bu sene öyle değil. Bu sene herkes birbirinin canını yakıyor.
Aynen.
Karagümrük nereden nereye geldi bir anda?
Karagümrük de ama işte son noktada iyi transferler yaptı. Vesti'yi getirdi, Dohu getirdi, Lamkelze, Lamkelze'yi Adanaspor, şey Adanaspor diyorum.
Johnson Z. Z geldi. Aynen.
Sakaryaspor aldı giderken işte Amedspor kapsaydı Gradel'le beraber.
Doğru. Aynen öyle.
Solda Gradel, sağda Lamkelze'yi oynadı. Sen sağda oynatıyorsun. Lorenzo'yu Adama Traore'yi.
Bir de ben dün bir şeyi de anlamadım. Mesela Ersun Hoca Çekdar'ı silmişti.
Hı hı.
Hatta sen geçen burada kendin dedin. Çekdar'ın gideceği takım bile şimdiden belli dedin.
Aynen.
E Çekdar kurtarıcı olarak oyuna girdi.
Taraftarlar tepki gösterdi çünkü.
Futbolcu oynamaz ki ama zaten öyle olursa.
Şimdi zaten baktığımız zaman da taraf taraftarlar zaten yazıyorlar.
Ne düşünüyorsun?
Diyorlar ki e, Çektar'ı küstürdü diyorlar.
Ne diyorlar?
Bence taraftarın etkisinde kaldı herhalde biraz.
Ben öyle düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun? Ya ben şimdi şöyle düşünüyorum. Hoca Çekdar'ı sildi. Bu çok net belli oluyor.
Hı hı.
Malatya maçında bile oynatmadı. Hani orada atıyorum Çekdar bir iki gol atıp moral bulabilirdi.
Aynen.
Yani sallıyorum.
Hı hı.
Asist masist yapardı. Hoca mesela burada iş büyük sıkıntıya girmiş.
Hı hı.
Çekdar'ı aldı. Bence Çekdar da şunu der. Hoca elime düştüğüne getirebilir psikolojik olarak. Bu insan psikolojisi.
Aynen öyle.
Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama.
Kesinlikle öyle ya. Zaten baktığımız zaman da ya Çekdar zaten bu ligin oyuncusu değil. En fazla alternatif olur.
Tamam değil, o ayrı.
Ama zaten hocanın e, ilk haftalarda oynatıp ardından böyle direkt tamamen silmesi de zaten yanlış.
Tamam Çekdar zaten bu ligin oyuncusu değil. Ben de aynı görüşteyim de Çekdar'ın önünde oynayan adamlar da uçup kaçmıyor.
E tabii zaten öyle.
Hani Laurenço Malatya'ya iki gol attı. Malatya'ya zaten olay değil. Hani haber değeri taşımıyor gol atması iki gol.
Hı hı.
Hasan Balonga'yı Furkan'dan çok öven yoktur.
Aynen.
O bile haber değeri değil diyor.
Herhalde söylüyorum zaten.
Hani şimdi şöyle bir şey var. Çekdar'ın önündeki adamlar uçar kaçar. Çekdar'ın yüzüne bakılmaz. Çekdar da der ki ulan adamlar çok iyi oynuyor zaten. Ben hocaya ne diyebilirim ki?
Aynen.
Ama Çekdar'ın önündeki adamlar bir şey yapmıyorken, Çekdar bu kadar kenara atılmışken bir anda Çekdar dün kurtarıcı olarak oyuna girerse Çekdar der ki he bak şimdi bana geldiniz der.
Tabii. Hı hı. Aynen.
Bu insan psikolojisi.
Aynen. Kesinlikle ne diyecek yani değil mi?
Mesela Alberk iyi durumda değil eyvallah. Hani biz Alberk'i beğenmiyoruz ama ya Ömer Bayram göbekli oynuyor.
Hı hı.
Şimdi ben diyelim ben Alberk'im, Ömer Bayram göbekli on birde oynuyor.
Hı hı.
Sen insan psikolojisi der demez misin? Ben, benim mevkimde oynayan adam göbeğiyle oynuyor.
Hı hı.
Hani Alberk'in yerinde olsan bunu demez misin?
Tabii diyeceksin.
Kötü de olsan dersin.
Aynen.
Ama senin önünde Mücahit oynuyordur. Mücahit Albayrak. Bu ligin iyi sol bekleri kim var? Muharrem müthiş ilk sekiz hafta.
Hı hı.
Albert der ki ya bu adam tabanca gibi, hoca haklı. Sen bir hikaye var biliyor musun Uğur Uçar'ın?
Aynen. Hı hı.
Başakşehir'e geliyor Kaysara.
Aynen biliyorum.
Heh, Abdullah Avcı hemen Kaysara'yı oynatıyor.
Hı hı.
Uğur hatta diyor diyor ki Uğur Uçar gidip hocam diyor vallahi ben de senin yerinde olsam Kaysara'yı oynatırım, beni oynatmam.
Aynen. Daha iyi oynuyor çünkü.
Ha, hani önünde iyi adamlar olur. Ee, Alberk'in Ömer Bayram değildi. Albert der ki hocam der beni oynatma zaten bu adamlar tabanca gibi ama ya Ömer Bayrak'ta şey Ömer Bayram'da göbek var.
Hı hı. Aynen.
Fayedun Bayram yaptı orada resmen ya.
Evet.
Vallahi Ömer Bayram'ın böyle hani göbeği görülüyor formadan falan yani.
Hı hı.
Nasıl oynatıyorlar o halde?
Ya zaten şöyle bir nokta var. Sezon başı ne dedik biz? Ömer Bayram en fazla alternatif olmalı. Yabancı alman lazımdı.
Eyüp de oynatılmadı ki, Caner oynadı hep.
Aynen. Alberk'i almayacaktın. Yabancı alacaktın sol beke. Ömer'e alternatif koyacaktın.
Tabii.
Yapmadın. Bunu da yapmadın. Ömer'e on bire koyduğumuz sıkıntı oluyor zaten.
E peki bu kadar büyük para harcayıp niye böyle bir kadro yaptın? Kocaelispor da büyük para harcadı. Belli eksikleri var ama kadrosu iyi mesela.
Hı hı.
Erzurum daha az para harcadı. Eren Tozlu var, Mustafa var, Orhan var, Krakiota, Mamba geldi.
Aynen.
Mamba Bolu maçında çok iyi oynadı.
Evet.
Azubuike'yi aldılar mesela. Adam iyi oynuyor. Tamam saçma bir kırmızı kart gördü ama Amedspor mesela niye iyi? Ümraniyespor'da Amed kadar para yok. İstanbul takımı tamam ama Beni'yi aldı, Minçev'i aldı.
Aynen.
Hani Amedspor niye peki parayı boşa harcadı?
İşte yanlış transfer politikası, yanlış oyunculara gitme. Onlar da zaten takıma problem yarattı. Yani Amedspor'un toparlanması zor. Bu kadroyla zaten çıkamaz. Ben hep söylüyorum.
Stadında da oynayamıyor maalesef.
Statta da oynayamayınca ekstra e, sıkıntılar büyüyor.
Peki bu stat ne zaman düzelecek?
Bilmiyorum, şu an bilgilendirme yok ki. Biz de bilmediğimiz için, kulüp de açıklama yapmadığı için zaten hiçbir şey söyleyemiyoruz. Yani işte atıyorum on beşinci haftada biter, on ikinci haftada biter diyemiyoruz. Ne olacağı şu an muamma. Bence e, milli maç arasından sonra da oynayamazlar gibi geliyor. Gerçi gençlerbirliği ama ondan sonraki maçta sanki oynayamazlar gibi duruyor. Bayağı da süre var aslında. Yani en azından biraz düzelmesi gerekiyor.
Vallahi bilmiyorum yani
Bakalım ne olacak ama.
dün akşamki Amedspor'u görünce yani bence Amedspor taraftarları bayağı bir karamsarlığa kapılmıştır.
Hı hı.
Çünkü Erokspor geç kuruldu yani. Cidden çok beraber idman yapan, ya şöyle beraber kampa gitmeyen bir takımdan bahsediyoruz.
Aynen. Evet.
Kamp en önemli yer değil midir hani sezon başında?
E tabii ki kendini orada yukarı çekmen lazım.
Çünkü uyum sağlar orada oyuncular, birbirini tanımayan adamlar kaynaşır.
Hı hı.
Aynı masada yemek yer atıyorum, gider PlayStation oynar, dart oynar, işte şey oynar o.
Aynen.
Bu bir oyun var ya.
Langırt.
Ha, aynen onu oynar, orada şey yaparlar, kaynaşırlar.
Hı hı.
Erokspor'da oyuncuların birçoğu birbirini tanımadan sahaya çıkmaya başlayıp takım bir anda şaha kalktı resmen.
Hı hı.
E Amedspor kaç tane yere kampa gitti.
Aynen.
Hatta Karagümrük maçından önce bile Ankara'ya kampa gitmedi mi Diyarbakır'a dönmeyip?
Evet. Hı hı.
Ama takımda hiç şey yok. Hani sanki bu oyuncular hiç birbirini tanımıyorlar gibi. Hani sekizinci hafta değil de birinci hafta gibi.
Hı hı. Aynen.
Hatta Sakarya maçı vardı Ahmet'in İstanbul'da.
Hı hı.
Sakarya o gün İstanbul'a geldi yolda.
Aynen. Maç günü geldi zaten.
Biz dedik ya burada sanki Amedspor maç günü yolculuk yapmış gibi mesela. Hani Ersun Hoca ne zaman bu takımın kondisyonunu arttıracak?
Hı hı. Zaten şöyle bir şey var. Sakarya o gün maç günü geldi bir de otobüste.
Aynen beşte geldiler, yedide maça çıktılar ya.
Düşün yani. O takımı rakibi mağlup edemedin.
sekizde mi ne?
Ciddi problem oldu. Ya Amedspor'un bu kadroyla zaten toparlaması zor. Ersun Yanal hiç konsantre değil zaten şu anda. O net görüyoruz yani.
Bilmiyorum, Ersun Hoca'nın kenardaki hal ve hani bakınca böyle hali, haleti ruhiyesine Ersun, ben sana katılıyorum.
Hı hı.
Ersun Hoca da hiç konsantre durmuyor yani.
Kesinlikle ya. İşte oyuncuları farklı mevkilerde falan oynatıyor.
Doğru.
Bakalım milli maç arasından sonra artık Amedspor nasıl dönecek? Ben Esenler Erokspor'un galibiyetini tekrardan tebrik ediyorum. Yani değerli üç puan aldılar.
Mesela dün Mehmet Hoca'nın maça konsantre olduğuna dair mesela bir şey demek gerekirse Erokspor'un ilk kazandığı penaltı çok net penaltı.
Doğru, penaltı.
Mehmet Yeşil Faye'yi indirdi.
Aynen.
Hakem VAR'a gitti de verdi.
Hı hı.
Mehmet Altıparmak orada hemen olaya el attı. Gördün gitti.
Aynen.
Çulla hatta şey yaptı böyle hemen ekranı mekranı bile göstermeye çalıştı orada hoca haklı olarak.
Aynen.
Hani çünkü net penaltı.
Hı hı.
Ama Ersun Hoca'da hiç öyle şeyleri biz göremiyoruz ya.
Heyecan yok zaten.
Sezon bay aynen heyecan yoktu.
Hiç heyecan yok.
Zaten bu işte heyecan olmasa da olmaz.
Kesinlikle.
Ki Amedspor Ersun Hoca'ya çok ciddi bir para verdi. Yani Mesut Hoca'nın Zamlı alacağı paranın da üstünde bir para verdi biliyorsun.
Evet.
Ama Ersun Hoca şu ana kadar çok büyük hayal kırıklığı.
Aynen. Maalesef çok kötü gidiyor. Ben tekrardan Esenler Erokspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Bakalım milli maç arasından sonra kaldığımız yerden birinci lige devam edeceğiz diyelim.
İnşallah kısmet olursa. Erokspor çok gol attı ya şaka maka. Son maçlarda attığı gollerle bir anda on beş gol oldu ha.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Bir de Malatya'ya iki gol attılar sadece.
Aynen.
Orada da biraz fazla atsalardı daha da artacaktı.
Hı hı.
Ağzına sağlık.
Ben de yok, ekleyeceğim bir şey yok.
Ekleyeceğim bir şey var mı? Bir şey diyeceğin gibime geldi.
Yok, ben istatistiğe bakıyorum da orada ona baktım.
Ha tamam, pardon.
Ee, tekrardan Esenler Erokspor'un galibiyetini tebrik ediyorum.
Tamamdır.
Milli maç arasından sonra zaten kaldığımız yerden dokuzuncu haftadan devam edeceğiz.
İnşallah. Ben de son bir Erok'un kimleymiş maçı ona baktım.
Keçiörengücü.
Keşke o da güzel maç olur.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Erokspor'u, Esenler Erokspor'u aldığı kritik galibiyetten dolayı özellikle kutlayalım. İki tarafa da selamlarımızı gönderelim.
Aynen, selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese de iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.